Ölüyordum lan, ölüyordum.
Aynasını kırayım mı?
Yok yok.
Gel gel. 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 Gel gel. Gel buna bak buna. Buna bak buna. Buna. Verme.
Motorcunun kazada ayağı kırılıyor. Motorcu yayaya yol verirken takip mesafesine uymadan gelen bir başka motorcu kaza yaptı.
Adam yaşlı geçiyor. O kadar arkada durmadı mı? Ne alakası var ya? Ya yol verdim sana ne? Ya yol verdim. Veremezsin. Verdim abi. Duramazsın. Verdim abi. Duramazsın. Durdum. Duramazsın. E durdum. Ulan benim mantık var. Duramazsın. Mantık kıtırla yazmamak. Mantık kıtırla girmeyeceksin. Yoluna girmeyeceksin benim. Yeter ki yok yolundan insan yok abi. Sen manyak mısın oğlum? Ne bak? Ben yaya yolum. Sen yok.
Bak korna çalalım sana, korna.
Abi. Abi. T ikiye nereden gidebilirim? T ikiye.
T ikiye mi?
Aynen.
Egzozun da var senin, nasıl olacak?
Abi orijinal bu ama. Bayi çıkışlı.
Göster belgeni orijinalsi.
Öldü abi. Vallahi öldü abi. Vallahi yeni Sağ abi yapma.
Sağ. Şöyle sağa çek.
Ehliyetini göreyim.
Aa, ehliyetim E-Devlet'te. Allah çarpsın. Ehliyetim var abi. Ehliyeti değiştirdim.
Motor ehliyetin var.
Var. Ehliyeti değiştirdim. E-Devlet'te şu anda. Abi. Benim ehliyeti, ehliyetim var.
Tamam, burada gezinme. Çık burada. Orijinal belgen varsa orijinal belgen yanında gezilir. Var denmez. Maç görevim var da şu an uğraşmıyorum.
Doğru. Özür dilerim abi.
Tamam.
Haklısın, kusura bakma.
Hani varsa yanında olacak.
Trafik polisi başka bir görevde olduğu için motorcuya ceza yazmadı. Motorcu süratli bir şekilde kontrolsüz şerit değiştirirken yüzüne güneş yansıdığı için görüşünü kaybediyor.
Ne yapıyorsun? Dur dur. Ne yapıyorsun? Biliyordum, biliyordum. Dayı ne yaptın? Biliyordum. Bir anda sağ sinyal veriyor, sola geçiyor. Dayı polis çağıracağım, burada dur. Dayı polis çağıracağım, burada dur. Beni biliyordun. Motorun hasarı var, karşılayacaksın. Dur burada, dur. Bir yere gitme. Lan ölüyordum.
Yok sen yok.
Lan ayağıma bak, motorun haline bak.
Gördüm gördüm abi.
Öldürüyordun beni. Sağdan sola geçilir böyle. Bak kamera da açık.
Yok, alakası yok yani.
Dayı hayatımı s**tin az önce, farkında değilsin.
Ama normalde geliyorum ya.
Bak hayır, bak sağ sinyal verdim, bir anda sola geçtin.
Tamam çağıralım, polis çağır.
Çağır polis, öldürdü lan beni. Yok böyle bir şey. Şu motorun haline bak. Ne yapıyorsun sen ya? Kaza yapıyordum. Adam bir anda sağdan sola geçti. Motor iyi. Oğlum motor senin. Adam burada, durdurdum adamı. Kamerada kayıttaydı zaten. Babama söyle bin gel oğlum, ne yapıyorsan yap ya. Ben şeridimdeydim tabii. Abi sen normal falan gelmiyordun. Abi polisi sen ara Allah aşkına, elim ayağım titriyor. Şu ayağımın haline bir bak ya. Diyordun dayı sen beni farkı. Dayı ben senin solundan geçecektim. Sen sağ sinyal verdin. Bana yol verdin. Bir anda sola geçtin ya.
İşte sola ben normal geçecektim. Şey adam da sıktırınca normal şeridime.
Dayı yavaşlasaydın o zaman, hiç değiştirmeseydin.
Da dengesiz üstümüze geldi bir anda.
Abi abla bak.
Bak ikimiz de gidiyorduk şurada, bir tek sen değil.
Abla bak, ben, ben onu bilemem. Ben bu motorla o aradan nasıl çıktım ben onu bilmiyorum.
Yine de büyük geçmiş olsun ablam, canını sıkma, sağlık olsun. Sen canında bir şey var mı?
Abla sağlık önemli değil. Bu motor emanet. Benim motorum değil bu.
Tamam tamam, sıkıntı yok ablam.
Sağlık benim umurumda değil ya şu an. Şu motorun haline bak. Şu gitmiş. Aşağıdan yağ damlıyor. Ön fren yok. Ben nasıl hesap vereceğim sahibine?
Kamera görüntülerini aç bakalım.
Dayı kamerayı ben sana niye açayım?
Aç bir bakalım.
Tamam, bu belge benim belgem.
Tamam polis gelsin, açacağım polisi. Ya abla yavaşlasaydı abi, hiç hareket etmeseydi ben de hiçbir yere girmezdim. Ben dedim abi sağa geçiyor, bana yol veriyor, bir anda sola geçti.
Evet, sana yol verdi.
Motorcu bu kazadan yüzde yüz haklı çıktı.
Farkında değilsin, ben gördüm. Kamera da çekti bak, yapma. Tamam açacağım dayı ya, gelsin polis şuraya. Çağır polisi. Şu motorun haline bak abla ya.
Acayip duman attı ama. Bak hala gel yakalayalım o arabayı. Doblo'dan geliyor galiba, evet. Of, kapat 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 kapat. Kaç buradan, kaç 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 kaç. Hocam sat sen bu arabayı, sat. Kaçak benzin mi yakıyorsun, ne yapıyorsun? Boğdun herkesi, boğdun.
Bir kaza var lan orada. Bakalım mı? Gel gel bakalım. Az siktir, köpeğe çarpmış.
Devam edin beyler, devam edin.
Köpeğe çarpmışlar galiba.
Çok geçmiş olsun. Köpek de başıboş değil herhalde, tasması falan var herhalde köpeğin.
Dostum çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapmıyorum.
Meraklı kalabalık, bir ayrılalım.
Abi geçiyordum, durdum iki dakika, var mı yapabileceğim bir şey diye. Tamam çekim yapıyordum da.
Tamam hadi bir ayrılalım buradan. Gerek yok hadi.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Kaza yapan kişi motorcuların arkadaşı çıktı.
Gidelim gidelim.
Gel abi.
Hilal mi?
Hilal o.
Ciddi misin?
Hilal yapmış kazayı.
Siktir.
Ay, ay, acıyor. Tamam. Tamam. Okulunu bırakma, içeri koyarken.
Şehir içinden gidiyoruz bu arada, tünelden değil. Zaten tünel ters bize. Hop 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 dayı ne yapıyorsun sen? Madem döneceksin sağ şeride gir ya. Az önce pulsarlı eleman çarpıyordu bana. Geliyor musun? Durayım mı ışıkta? Durdum.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.